Merhaba sevgili akrepler ve yükselen akrepler. iki bin yirmi üç Ocak ayı burç yorumlarıyla sizle tekrar birlikteyim. Şimdi bu aya baktığımızda siz aslında evinize ve ailenize odaklısınız gibi görünüyor. Belki ailenizle güzel vakit geçiriyorsunuz veya işte evinize dair önemli bir gündeminiz var. Ee, daha sonrasında ise belki yeni bir eve taşınmak veya evde bir takım değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz gibi görünüyor. Şimdi bu seneye siz Jüpiter altıncı evinizde seneye başlıyorsunuz. Ee, bu işle ilgili konularda büyük bir yoğunluğu getirebilir size. Yani işle ilgili önemli konularınız, gündeminiz olabilir veya sağlığa dair bir iyileşme de olabilir. Bir sağlık probleminiz varsa belki bundan iyileşiyorsunuz, bundan kurtuluyorsunuz gibi de görünebilir. Yeni bir egzersiz rutini, yeni bir beslenme rutini size iyi gelebilir. Bu Mayıs'a kadar bu şekilde. Şimdi üçünde Venüs Kova'da başlıyoruz bu aya. Ee, sizin dördüncü evinizde olacak Venüs. Yani burada aileyle vakit geçirmek için güzeldir. Evde değişiklik yapmak isteyebilirsiniz. Belki evinize bir şeyler almak isteyebilirsiniz veya aile ilişkilerinizi bu dönemde güçlendirebilirsiniz. Altısında Yengeç Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Burası sizin dokuzuncu ev alanınız. Yani seyahatler, e, yurt dışı bağlantılı konular, eğitim, davalarla ilgili bir konuda artık tamamlama geliyor. Burada bir seyahatiniz olabilir örneğin. dokuzunda ise Venüs-Mars üçgeni gerçekleşiyor. dört altı aksında finansal konulardaki çabalarınız sayesinde artık ailenize yardım ediyorsunuz veya evle ilgili işte bir takım şeyler alıyorsunuz. on ikisinde Mars artık ileri hareketine geçiyor. Mars sizin yönetici gezegeninizdir ve retro pozisyonu sizi çok yordu. Belki sağlıkla ilgili veya sekizinci evinizde olduğu için eşin parasıyla ilgili konularda, yatırımlarla ilgili konularda, belki bir miras konusunda böyle bir sürünmecede olduğunuz bir dönem geçirdiniz aslında. Şimdi artık bu konular yavaş yavaş çözülecek anlamına geliyor. Yani eşin parası, ortağın parası, nafaka, miras, borç, kredi gibi konularda veya eğer gecikmiş bir ameliyatınız varsa örneğin bunlarla ilgili gündem yavaş yavaş düzeliyor. Sonrasında ise Venüs-Uranüs karesi gerçekleşiyor. Burada işte bir ilişkinizi bitirme kararı alabilirsiniz veya bir ilişkiden özgürleşmek isteyebilirsiniz. E, ilişkiyi değiştirmek de isteyebilirsiniz. Veyahut da burada bazen e, ani bir harcama da gündeme gelebiliyor. on sekizinde Merkür Retrosu son buluyor. Sizin üçüncü ev alanınızda, yani kardeşler, kuzenler, yakınlar, yakındaki kişiler, komşularla ilgili veya e, arabanıza dair, e, kısa seyahatlerinize dair bir takım sorunlar varsa bunlar yavaş yavaş azalacaktır. on sekiz on dokuzunda Güneş-Plüto kavuşumu üçüncü evinizde gerçekleşiyor. Bu iletişime ile ilgili bir konuda ya da kardeşiniz, kuzeniniz veya e, yakınlarınızdaki kişiler, işte komşularınız vesaire, bunlarla ilgili böyle sıkıntılı, sıkıcı e, bir şeyi gündeme getirebilir. Sizin böyle manip-, manipüle edildiğinizi hissedebilirsiniz. İletişimle ilgili bir şey olacaktır bu. Belki e, burada şey de olabilir. E, iletişime dair bir iş yapıyorsanız burada belki e, bir sorunla da karşılaşabilirsiniz. yirmisinde Güneş Kova burcuna geçiyor. yirmi birinde ise Kova burcuna bir yeni ay gerçekleşiyor. Yine sizin ev, aile, emlak konularında bir alanınızda oluyor bu yeni ay. Yani aileyle ilgili bir yeni başlangıcınız var. E, yeni bir ev alıyor olabilirsiniz, taşınıyor olabilirsiniz, taşınma kararı veriyor olabilirsiniz. Belki bir evinizle da, evinize dair önemli bir gündeminiz olabilir veya Ailenizle ilgili önemli bir başlangıcınız var anlamına gelir. yirmi ikisi yirmi üçünde aynı alanda Venüs Satürn ile kavuşuyor. Yani dördüncü evde önemli bir karar gündeme geliyor. Bu işte yine aynı alanda olduğu için ev, aile, yuva konularında önemli bir karar, önemli bir alım satım konusunu gündeme getirebilir. yirmi ikisinde Uranüs artık yedinci evinizde sizin ileri hareketine tekrar başlıyor. Burada retro pozisyondaydı. Yani eşinizle ilgili konularda veya evlilik, ortaklıkla ilgili konularda e, işte beklenmedik gündemlerin biraz yavaşladığı bir zamandaydık aslında. Şimdi bunun yavaş yavaş yine hareketlendiği, yine böyle ani tanışmaların olabileceği veya ani ilişki bitişlerinin olabileceği bir döneme giriş yapmış bulunuyorsunuz. yirmi yedisinde Venüs sizin dost burcunuz Balık burcuna geçiyor. Sizin beşinci ev alanınız. Yani ay sonunda aşk hayatınızla ilgili konularda veya yaratıcı işlerle ilgili, işte sahnede bir akrep yükselenseniz vesaire. E, buralarda çok fazla hareketliliğin ve desteğin olacağı bir zamana giriş yapıyorsunuz aslında. E, burada çocuklarınızla ilgili de güzel gelişmeler olabilir. Çocuğunuzla ilişkiniz de güçlenebilir bu dönemde. Yani ayı aslında eğlenceli bir tonda kapatıyoruz diyebilirim. E, bu şekilde Ocak ayı sizin için daha çok böyle ev, aile, emlak veya işte aile içerisindeki ya da yakınlarla ilgili bazı gündemleri getiriyor gibi görünüyor. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.